Herkese merhaba değerli dostlarım, nasılsınız? Umarız ki çok iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün de kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz ünlü oyuncularımız olan herkesin sevimlisi, başarılarıyla herkesi hayran koymuş Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in sizler için aşk dolu fotolarıdır arkadaşlar. Hemen fotoları toplayarak sizler için video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz. Umarız çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz ise kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni videolarımızdan anında haberdar olasınız. Hoşça kalın, iyi seyirler sizlere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.